Kampüsten hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün günlerden 26 Nisan Çarşamba, yani felsefe günü. Felsefe aslında cepte gördüğümüz derslerden biri olabilir. Ben derim ki hiçbir dersi ve hiçbir konuyu öyle görmeyelim. Dikkatli bir şekilde dinleyelim hocamızı ve notlarımızı alalım. Felsefeden soru kaçırmayalım. O zaman hepinize kolaylıklar diliyorum. Videoya da bir like atıverirsiniz artık. Başlıyoruz.
Kampüs kanalından hepinize merhaba. Milattan önce 6. yüzyıl, milattan sonra 2. yüzyıl felsefesiyle felsefe dersine başlangıç yapıyoruz. Şimdi felsefe dersine geçmeden evvel tekrar şurayı bir ifade etmemde fayda var. Şimdi kanalın sürekli takipçisi olarak zaten sizlerin bilgisi var ama ilk kez bizi izleyenler olabilir. Şimdi biz ilk olarak burada milattan önce 6. yüzyıl ve milattan sonra 2. yüzyıl felsefesiyle bir başlangıç yapalım. Hadi bakalım dersimiz başlasın. Şimdi ilk olarak ben burada sizlere felsefenin işte 7 maddede anlatmaya çalışacağım. Felsefenin ortaya çıkışına, 6. ve 2. yüzyıl arasındaki filozoflara, yine bununla beraber medeniyetlerin felsefi doğuşuna etkisine, Anadolu'da yaşamış antik filozoflara, ilk neden ve değişim düşüncelerine, yine Sokrat ve sofistlerin bilgi ve ahlak anlayışlarına, Platon ve Aristoteles'in varlık, bilgi ve değer anlayışlarına bakmaya çalışacağız. Nitekim bu konuları bu şekilde iyi irdeledikten sonra ÖSYM tarzından gelebilecek bir soruyu da rahatlıkla burada yapmış olacağız ve burayı aşmış olacağız. Bizim için de bir kolaylık sağlanacaktır diyelim bu bağlamda. Şimdi felsefe, insanın kendini, toplum değerlerini, evreni anlama ve açıklama çabasının bir sonucu olacaktır. Felsefe bir soru sorma sanatıdır. Felsefe özellikle bizim dünyayı anlamlandırma, kendimizi anlamlandırma, yaşamın işte bilgi bağlamında, varlık bağlamında, etik bağlamında işleyişini görme, bunu ifade etme ve sunma sanatı olacak. Felsefeyi biz ilk olarak antik çağlarda İyon coğrafyasında göreceğiz. İonya'da şekillenen bu felsefe daha sonra Yunan coğrafyasına gidecek ve Yunan coğrafyasında da temelleri şekillenecektir. Filosofya kelimesinin aslında temelinde bir ilerleme olacaktır felsefe. Nitekim filosofya da burada bilgelik sevgisi, bilgi sevgisi manasına gelen bir kavram olacaktır diyelim. Tabii şunu söylemekte de fayda var. Şimdi felsefenin ilk ortaya çıktığı o yüzyıllarda böyle felsefe, o dönemin felsefesinde böyle doğa filozoflarından sonra insanın böyle merkeze aldığı felsefi düşünceler böyle tartışılmaya başlanacak. Yine bir tarafta mesela sofistler, diğer tarafta ise önemli filozoflar görüşlerini dile getirecek. Bunlar üzerine görüşlerini geliştirecektir. Ve ilk dönemlerde aslında felsefede insanların düşünüşü, sorgulayışı tamamen ilk neden dediğimiz arke problemi üzerine olacak. Bunun üzerine şekillenecektir. Az sonra o kısma geliriz.
İkinci maddede bu yüzyıllardaki filozofları ele alalım. Milli Eğitim Temel kitabında bu yüzyıllarda ifade edilen filozoflardan ilki Thales olacaktır. Bilinen ilk filozof olarak da Thales'i görürüz biz burada. Bunları unutmayalım. Özellikle ilk filozof olarak da Thales adını burada unutmayacağız. Peki ilk medeniyetlerin felsefesinin doğuşuna etkisi nasıl? Şimdi dedik ki hani İyon coğrafyasında bu şekillenmeye başlayacak, sonra Antik Yunan'a gelecektir ve felsefi düşünce Antik Yunan'da da sistematik bir hale gelecek ve gelişecektir. Ancak sadece Antik Yunan'da mı kalacak? Hayır. Mesela Sümerler'de etkin. Şimdi bir bilimsel gelişmenin ortaya çıkmasında bile felsefi düşünce etkindir. Mesela Sümerler'de ortaya çıkan yazının, ay yıl takviminin esasın bile bir düşünce ürünü olduğunu özellikle ifade etmek gerekiyor. Bu da bu bölgede felsefenin yapılmış olduğunun, felsefenin bu bölgede gelişmiş olduğunun da bir göstergesi olacaktır. Yine Mezopotamya topluluklarının birçoğunda, Mısır'da, mesela Mısırlar burada hieroglif yazıyı oluşturacak, güneş takvimini oluşturacak. Bunlar hep düşünüş unsuru üzerinedir. Çinliler barutu, pusulayı, matbaayı, kağıdı, birçok bilimsel gelişmeyi burada geliştirecek. Aynı zamanda düşünüş sistemleri de Çin coğrafyasında da oldukça gelişmiş olacaktır. Yine Hindistan önemli bir coğrafya olacak felsefi düşünüş adına ve bu alanda da oldukça ilerleme kaydedecek ve İran coğrafyasında da burada kozmos yani evrenle erdem anlayışları yine felsefi düşünce üzerinde oluşum ve gelişim açısından da bu bölgelerde oldukça etkin olan bir unsur olacaktır diyelim. Dördüncü maddemize gelelim. Anadolu'da yaşamış antik filozoflara bakalım. Yine Milli Eğitim Temel kitabında vurgulanan bir kısım. Şimdi Aydın Didim civarında Thales, Anaximandros ve Anaximenes'i göreceğiz. İzmir, Urla ve Menderes yakınlarında Anaxagoras'ı, Herakleitos'u ve Ksefanos'u göreceğiz. Yine burada Pamukkale Denizi, Hierapolis dediğimiz alanda Epiktetos'u, Sinop'ta Diyojen'i, Adıyaman Samsat'ta Lukianos'u, yine Ayvacık'ta, Çanakkale'de Aristoteles ve Kletnes'in faaliyetlerini göreceğiz. Bunlar da Anadolu'da o dönemde yaşayan önemli antik dönem filozofları olacaktır. Dikkat ederseniz ağırlıklı olarak kıyı Ege civarında, İyon coğrafyasında olacaktır. Çünkü o bölgeler ticari faaliyetlerle zenginleşen özellikle denizcilik faaliyetleriyle burada oldukça toplumsal huzur ve refahın artmış olduğu yerler olacaktır. Doğal olarak da felsefenin de düşünüşün de gelişmiş olduğu önemli bir noktada bulunacak diyelim. İlk neden ve değişim düşüncelerine gelelim. Beşinci maddemizi ifade edelim. Şimdi felsefe ilk yapılmaya başladığı andan itibaren aslında insanların merak ettiği ilk husus ilk nedendir. Yani her şeyin ilki neydi? İlk olarak bu madde, insan, evren, dünya, her şey nasıl ortaya çıktı? Tabii bu dönem felsefesinin ana problemi de işte varlığın bu ilk nedeni diye ifade ettiğimiz arke problemidir. Öncelikle arke alacaklar burada. Yani varlığı oluşturan ilk neden sorunu aynı zamanda varlığın ilk maddesinin ne olduğu problemini de Doğuracak. İlk neden de temel, ilke veya arke olarak da burada bakın isimlendiriliyormuş. Tabii arke burada hani ilk olarak her şeyin ondan çıktığı ve her şeyin temelini belirleyen bir husus olacaktır diyelim. Nitekim bu dönemin önemli bir tartışması olarak olacak. Birçok filozof da bu arke içinde düşünüş geliştirecektir. Mesela Thales'e göre evrenin ilk maddesi sudur. Yani aslında güzel bir düşünüş değil mi? Su. Düşünsenize mesela insan, hayvan veya bitkiler için su yaşamsal form içinde olmazsa olmazdır değil mi? Hani siz mesela bir hafta iki hafta burada aç kalabilirsiniz. Ama susuz kalamazsınız. Su oldukça önemli olacak nitelikte. Varlıkların tüm nedenini de Thales bunu görerek suya dayandıracaktır. Anaximandros'a göre ise ilk burada unsur sonsuz olan aperion, aperton olarak bilinen unsur olacaktır. Yani bütün varlıkların temeli olacak ve karşıt olan mesela sıcak ve soğuğun ortaya çıkması gibi ilk olarak karşıtlıklar üzerine şekillenen bir husus olacaktır. Sonsuz olan aperion. Devam edelim. Anaximenes'e gelelim. Anaximenes'e göre de burada ilk neden hava olacaktır. Nitekim hava olan ruh nasıl bedeni ayakta tutuyorsa dünyayı ve evreni ayakta tutan da bu diyerek havanın ilk neden olabileceğini burada ifade edecektir. Empedokles'e gelelim. Empedokles hani öyle tekil olarak ifade etmiyor. Hazır ifade etmişken böyle. <laughs> Hani dört elementin hepsini söyleyeyim diyor. Dört ana madde yani su, toprak, hava ve ateş. Onda temelinde böyle o arke probleminin temel hususu olacaktır diyelim. Devam edelim. Demokritos'a gelelim. Demokritos'a göre ise arke maddenin en küçük yapı taşıdır. Maddenin en küçük yapı taşı da bu nedir? Atomdur. Atomlar burada sonsuz, değişmeyen, boşluksuz ve yer kaplayan özelliklerdir. Bu yüzden madde ilk olarak atomdan meydana gelecektir diyecek Demokritos. Lao Tse'ye gelelim. Ona göre de özellikle var olmayanların isimlendirilmesiyle var olanların oluştuğunu ve bu sonsuzluğu ortaya katan temel kaynağında Tao olduğunu, her şeyin Tao'dan çıktığını ve ona geri döneceğini söyleyecektir. Taoizm olarak da bilinecek onun düşünceleri ve ilk neden olarak da Lao Tse burada Tao'yu ifade edecektir. Herakleitos'a gelelim. Evreni bir oluş olarak görecek ve arke probleminde de arkeyi ateş olarak ifade edecektir. Her şeyin bir sürekli oluş halinde, değişim sürecinde olduğunu ifade eden önemli bir filozof olacaktır. Yani değişmeyen tek şey değişimin kendisidir diyerek de bunu vurgulayacaktır. Parmenides'e gelelim. Ona göre de böyle ezeli ebedi bölünemez, boşluk içermeyen ve hareketsiz olan, yani bir olan eksen ilk neden olacaktır. Aynı zamanda burada değişimin reddiyle varlığın zamanla da bağının olmadığını da ifade eden bir filozof olacaktır diyelim. Şöyle tek tabloda görelim. Bakın Thales için burada arke suydu. Anaximandros için aperton, aperion'du. Anaximenes için hava, Empedokles için toprak, su, hava, ateş olacaktı. Demokritos atom olarak görüyordu. Herakleitos ateş, Parmenides ise bir olan olarak bunu ifade edecekti. Bu tabloyu mutlaka ya resmini çekin ya alttaki Açıklama kısmındaki linke gidin. O linkte bu derslerin PDF'leri var. O PDF'ten mutlaka burayı iyi görün, tamam mı? Buradan bir sorusu olarak size özellikle AYT sorusu evriliştirebilir. Altıncı maddemize gelelim. Burada Sokrat ve sofistlerin bilgi ve ahlak anlayışlarına bakalım. Şimdi şöyle söylemekte fayda var. Sofistler ve Sokrat hakkındaki bilgiler daha çok böyle Sokrat'ın öğrencisi olan Platon tarafından yazılacak. Böyle diyalog türü eserlere dayanacaktır. Nitekim şunu söylemekte fayda var. Sofistler daha çok böyle Pisagor ve Gorgias başta olmak üzere insanların duyular yoluyla edinilen bilgilerde algı yanılması yaşadığını, yani mesela böyle suya batırılan çubuğun düz olmasına rağmen onun kırık görünmesinde bu yanılgıdan kaynaklandığını ifade edecekler. Aynı zamanda sofistler bilgi görüşlerinde olduğu gibi ahlak görüşlerinde de göreceliği temel alacaklar. Yani bir görecelik hususu var burada. Yine iyi ve kötünün insanın kendinde anlam kazandığını ileri sürüp onlara göre de yine herkesin uymak zorunda olduğu ahlaki bir yasa insanın bu göreceli algısından dolayı da mümkün olmayacaktır. Sokrat'a gelelim. Sokrates için söylemekte fayda var. Sorgulanmamış yaşam yaşamaya değmez diyerek de hayatın sorgulanmasına dikkat çeken bir isim olacaktır. Özellikle kendi felsefesinde soru sorma ve fikir tartışmalarını esas alacak. Bunun üzerine geliştirecektir. Yine sofistlerin doğru bilginin mümkün olamayacağına yönelik düşüncelerini eleştirecek ve diyecek ki ahlaki doğrular vardır. Bunlar sofistlerin dediği gibi göreceli değildir. Ve bunun üzerine de kendi yöntemini geliştirecektir. Nitekim geliştirmiş olduğu tartışma yöntemiyle insanlarda var olduğunu düşündüğü bilgileri ortaya çıkarmaya çalışacak. Yani ilk önce kendisinin hiçbir şey bilmediğini dile getirecek. İroni olarak tabii burada. Aynı zamanda zamanla böyle bunları temellendirecektir. Tabii şunu söylemekte fayda var. Burada bir soru soruluyor Sokratik yöntemde. Sonra karşı taraftan verilen cevaplar içinde kanıt sunulması isteniyor. Kanıtları desteklemeyen istisna örnekler sunuyor. Yine istisna durumlarının olduğu belirterek görüşlerin tekrar gözden geçirilmesi isteniyor. Sorgulanmaya karşı görüş geçersiz kılana kadar devam ettirilecek ve karşı tarafın doğru bilgiyi görmesi sağlanacaktır. Sokratik yöntemin temel aşamalarında. Onu da ifade etmiş olalım. Yedinci maddemize geçelim. Platon ve Aristoteles'in varlık, bilgi ve değer anlayışlarına gelelim. Öncelikle bir Platon'la başlayalım. Şimdi Platon yalnız bu yüzyılların değil tüm zamanların en önemli filozoflarından biri kabul olarak görülecektir. Yani kimilerine göre felsefenin bütün tartışma basamaklarını açacak, kimilerine göre de böyle kendiliğinden önceki bu düşünürlerin, özellikle işte Parmenides, Pisagor, Sokrat, Herakleitos gibi fikirlerini sentezleyecektir. Bu esası alacaktır. Tabii Platon felsefesi üzerine çalışma yapan birçok araştırmacı Platon'u felsefeye yönlendiren adımın siyaset olduğunu dile getirecekler. Nitekim hocası Sokrates'e yaşadığı toplumun idam hükmünü vermesi de Bu arayışa onu iten temel esas olacaktır diyelim. Nitekim Platon bir duyular evreni yaratacak zihninde. Bir idealist dünyayı oluşturacak ki bu kendi oluşturmuş olduğu gerçekliğe yönelik düşünceleri de idealar kuramı olarak bilinecektir. Yani Platon'u gördüğün zaman sen burada mutlaka idealar kuramını da bileceksin. Tamam. Peki Platon'un burada varlık, değer ve bilgi anlayışı nasıl? Onlara gelelim. Önce Platon'un bilgi anlayışına bakalım. Şimdi bilgi anlayışını oluştururken varlık anlayışından yola çıkacak. Gerçek varlığın yani ideanın böyle bilgisiyle sadece bir yansıma olan fenomenlerin bilgisini ayrıştıracaktır. Varlık anlayışında ise temelinde özellikle filozoflarda varlığa yönelik düşünceler, varlığın değişimi konusunda farklılık gösterecek diyecek. Platon öncesinde özellikle onu ifade etmek mümkün. Platon'a göre de böyle gerçek varlık değişmeden kalabilmeli yani. Yine aksi halde onun bilgisine biz ulaşamayız diyecektir. Nitekim Platon'un varlık anlayışının temelinde de akılla kavranabilen, değişmeyen, kendi kendine nedeni olan gerçek varlıklar idealarda olacaktır. Değer anlayışına gelecek olursak, felsefede biliyorsun değer kavramı böyle etik, siyaset ve sanat gibi alanların böyle dahil olduğu bir adlandırma olacaktır. Platon'da etik mesela siyaset ve sanat anlayışları bilgi anlayışında olduğu gibi varlık anlayışında şekillenecek ve iyi ideası üzerine de bu oluşacaktır diyelim. Tamam. Bu şekilde Platon'un görüşlerini ifade etmiş olalım. Aristoteles'e gelelim. Aristoteles'i ifade edelim. Şimdi Aristoteles için şunu söylemekte fayda var. Temelinde o Platon'un öğrencisi olduğunu unutmayacağız. Aynı zamanda bu sistemin önemli filozoflarından biri olacaktır. Onun düşüncelerinin anlaşılması için özellikle biz iki açıdan Aristoteles'e bakmamız gerekiyor. Şimdi Aristoteles'e bakacağımız birinci açı burada özellikle eserlerinde kendinden önceki filozofların düşüncelerine yer vermesi ve onların ele aldığı problemleri ayrıntılı olarak burada incelemiş olmasıdır. İkinci olarak burada yapmış olduğu çalışmalarıyla felsefenin dışında birçok alana, yani bilim sanat gibi böyle katkısı olacak ve günümüzde de etkisi oldukça hissedilen önemli bir isim olacaktır. İslam filozofları tarafından Platon burada ilk öğretmen olarak da isimlendirilecek. Hani muallimi evvel olarak verilecektir. Yine Aristoteles'in eserleri burada Arapçaya çevrilecek. Eserleri üzerinde yapılan çalışmalarla da bilim ve felsefe alanında da önemli gelişmeleri kaydedecektir diyelim. Şimdi Aristoteles'in varlık anlayışının temelinde aslında ona böyle doğadaki her varlığın bir nedeni olabileceği, yani bir şeyin varlığının dünyadaki işlevinin temelinde dört neden olabileceği görüşünde şekillendirecektir. Şimdi maddi neden burada bir şeyin hangi maddeden yapıldığını gösteren bir unsurdur. Mesela bu kalemin neyden yapıldığı, işte plastikten yapılmış olduğu maddi nedendir. Formel neden bir şeyin biçimsel nedenidir. Yani işte plastiğin bu şekilde kaleme dönüşmesi, görünüş açısından değişmesi bir formel neden olacaktır. Fail neden ise hareket ettirici neden olarak da bilinir. Yani maddenin biçim kazanmasını sağlayan unsur olacaktır. İşte plastikten burada gelip böyle kaleme dönüşme ve kalem şeklini alma bir fail neden olacaktır. Tamam mı? Yani burada hareket ettirici özellik var. Hani plastiğin burada eritilmesi, kalıba sokulması, şekil alması, onun için uğraşılması fail neden olacaktır. Buna uğraşan kim? Usta olacaktır. Tamam mı? Ereksel neden kim? Bir maddenin biçim kazanmasındaki amacını gösteren neden olacaktır. Buradaki temel neden ne? Benim duygu düşüncelerim burada kağıda aktarım. Demek ki maddi neden doğanın temel unsuru neydi? Bu plastikti. Formal nedenin amacı neydi? Burada biçimsel neden olacaktı. Yani temel neden o plastiğin biçim olarak böyle kaleme benzemiş olmasıdır. Fail neden hareket ettirici neden olarak bilinecekti. Yani maddenin biçim kazanmasını sağlayan neden olacaktı. Yani diyelim ki bu plastiği bu kalem haline getiren bu işte usta bizim için fail neden olacaktır. Ereksel nedende de tekrar söylüyorum burayı. Temel amaç niçin bu ortaya çıktı? Temel amaç da duygu düşünceleri kağıda aktarabilme. Bu da ereksel neden olarak bilinecektir diyelim. Evet, biz sizlerle 7 maddede 6. yüzyıl, milattan önce 6. yüzyıl ve milattan sonra 2. yüzyıl felsefesine bakmış olduk. Temel örüntüleri de bunları işlemiş olduk. Hemen ödüllü sorumuza gelelim. Ödüllü sorumuzu size soralım. Her şeyin sürekli bir değişim içinde olduğunu söyleyen ve arkeyi ateş olarak gören filozof kimdir? Bunu mutlaka yorum kısmına yazalım. Gelecek derslerde tekrar görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Çalışmanıza hepinize kolaylıklar dilerim. Hoşça kalın.
Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Felsefe gibi, tarih gibi sözel dersler, insanın birazcık başını ağrıtan dersler. Sizleri çok iyi anlıyorum. İsterseniz birazcık mola verin ve kafa dağıtın. Sonrasında özellikle bugün işlediğimiz konuyla alakalı sorular çözerek bence felsefeyi halledersiniz diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.